Ama gitme. Gitme. Gözlerimde kan gezer. Yasa dışı bir soğuk işler iliklerime. Gözyaşlarını geçirip sırtına. Küflü bir sapak mı bırakacaksın sabıkama? Biraz duman hıçkırığı sigaranda, biraz gece kırığı bende. Şiir yorgunu damarlarıma ilk aşktan sola dön ama gitme, gitme. Şiir kanamalı bir aşkın sonu yokundan geçerken, ışığın ol, sesini bul. Aynadaki kırık yüzünü topla. Gözümde seyren acı ile denizde yüzdür beni. Ama gitme, gitme. Uçurumlar seri cinayetleri tökezletirken sesini sakladım cebimde. Yağmur işgali bir geceden ıskaladım. Kapıma dayanmaları. Bir daha binmem otobüslere. Duraklarımı tuttu küskün, küskün sesimi üstüne. Bak, sana dil sürçmeli peltek şiirler yazdım. Hala kekeliyorum. Şiirlerimde bile kekeliyorum. Satırlarımdan kan sizer. Sen varken şiiri bile okuyamıyorum. Satırla doğranmış bir aşkın cinayetindeyim. Bir insan iki kıyıya aynı anda gözlerinden düşebilir mi? Hı? Evet, düşebilir. Düşüyor işte. İtme. İtme. Ama gitme. Daha hoşça kalı göstermedi saat. Bitme.